Başladı. Yusuf. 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 Köşeye mükemmel bıraktı Yusuf. Tam bir Kenan Yıldız golü Yusuf'tan. Müthiş bıraktı köşeye. Skoru da 1-0'a getirdi Yusuf. Yusuf top direkten döndü. Bir şut topalarda. 3-2 öne geçiyor Spartak Tornavida. Bir kişi eksik ol. Yusuf. Yusuf. Top hala kendisinde Yusuf. Yusuf oraya bıraktı. Tekrar Yusuf. Kaleci. Seken top. Kalecide kaldı top. Top hala kendisinde Yusuf. Yusuf. Yusuf gidiyor Yusuf. Tank gibi bugün Yusuf. Mükemmel bir güç. Mükemmel bir güç. Mükemmel bir yetenek Yusuf. Şimdi Samet bırak. Şimdi uzun oynandı. Yusuf. Yusuf. Yusuf attı geçti. Yusuf Koner. Arka direğe doğru Yusuf. Bir bu kalmıştı zaten Yusuf'un denemediği. Onu da denedi Davut. Şimdi uzun bir pas. Şimdi Taha. Taha sıyrıldı. Yusuf. Yusuf aldı. Yusuf gidiyor. Yusuf. Bütün gün Yusuf. Başka da bir şey demedim bugün. Şimdi Yasin aldı. Şimdi seken top Yusuf. Yusuf gidiyor. Orada bir müdahale Yusuf. Seken top. Yusuf. Yusuf hala kendisinde, orada bir müdahale. Şimdi Tugay, kaleci son anda. Hakem. Şimdi Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf çok süratli. Yusuf çok güçlü. Yusuf müthiş hareketler.